Hasretinden gözüm görmüyor. Nerede gurbet? Nerede kalbimin eşi? Nefesim yanıyor. Nerede ömrüm? Nerede sana koşan yıllarım? Damarlarımda şimdi bir akrep yürüyor. İlacı yok. Artık sözlerimin hükmü yok. Nerede şimdi o eski ben? Nerede sadece senin aynanda gördüğüm yüzüm? Verdiğim her yemin sende başlayıp sende bitiyor. Şimdi bir yılan gibi sıyrılıyorum. Hiç yıkım görmemiş hayatından. Gözlerinde hiç görmediğim bir yaşam sevinci. Kim o de yeter. Kimsen olmaya geldim.